Etmiştir. Defalarca onu doğru yola davet etmiştir ya. Adam istemiyor kardeşim. İşte bu istememesinin sebebini size söyleyeyim mi? Tanrı'nın Tanrı'nın şu sözü, insanı yarattığıma pişman oldum. Tanrı insanı niye yarattığına pişman oldu biliyor musunuz? Kendisine benzer yarattığı için pişman oldu. Çünkü insanın o özgürlük, evet seçim hakkı var ya, seçim azatlığı.
Seçim azadlığı.
Hep gitti yanlış yanlış seçimler yapıyor insan. O yüzden de yani aynı şekilde bu. Ondan sonra yani e, diğer insanlara bakarsak orada da aynı şekilde. Yani diğer peygamberler. Bunların da çocukları var ve bunların çocukları da aynı şekilde böyle yanlış yanlış işlerin içindeler. Yani bu insanlar e, hiç düşünmüyorlar mı ya bizim babamızın? Ya bizim babamız peygamber ya. Babamızın bir sürü şeyi var yani, durumu var, bilmem nesi var. Yani bizim de yani bu Tanrı'ya inanmamız, iman etmemiz ve bu Tanrı'ya göre yaşamamız gerekir diye düşünmediler mi sanki? E düşünmüyor adam. Yani siz bir insana yani eğer dediğiniz zaman işte ya Tanrı seni seçti, o zaman siz Tanrı'ya çok büyük haksızlık yapıyorsunuz. Çünkü niye? Ya Tanrı kardeşim diğer insanlar niye seçmiyor ya? Onlar da o yaratmadı mı? Hangi sebepten dolayı seçmiyor?
Tanrı istemez ki ya bütün hamısı gelsin iman.
Tanrı ister mi yarattığının bir tanesinin cehenneme gitmesini? Siz bunu kendi ailenizden bakın ya.
Ee, onun için İsa çarmıha çəkildi yeryüzünə gəldi.
Evet, size kendi ailenizden bakın. Siz...
Əgər onun üçün belə asan olub seçmək olsaydı, elə hamı seçərdi, çarmıx da lazım deyil.
Evet, şimdi arkadaşlar bakın kendi ailenizden bakın. Şimdi anne veya bir baba örnek verelim. Bir anne veya bir baba beş tane, üç tane, dört tane çocuğu olsa veya on beş tane çocuğu olsa ne fark eder? Bu çocukların hangisinin, yani sen onlara git anneye babaya şöyle bir teklifte bulun. De ki ya arkadaşım bak senin bu çocukların bir tanesi böyle rezil, perişan şey olsun. Hangisini bana ver bir tanesini desen hiçbirini vermez.
Heç birini verməz. Nə üçün verməz?
Yo der, hepsi de iyi durumda yaşasın. Neye göre yani benim çocuğum kötü? Peki siz bir insan olarak böyle düşünmüşken Tanrı niye sizin cehenneme gitmenizi istesin?
Məsələn, bir evladın e, uşaqlarının içindən biri narkomaniyaya gedir, avaraçılıq.
Evet.
Ana ağlayır, özünü öldürür, getmə, eləmə, getmə, məhv olarsan.
Evet. Evet.
Amma gedir. Çünki seçim azadlığı bu, bu yaradılışdan var da bu insanda seçim azadlığı var.
Yani seçim azatlığı var arkadaşlar. Seçim azatlığı.
Bu, bu, bu şeytanın e, şeyini seçir.
Bakın seçim azatlığı olan bir insana sen seçilmişsin dediğin zaman yani aslında ona şunu da söylemiş oluyorsun bir yandan. Yani demek istiyorsun ki senin herhangi bir şeyin yok, fonksiyonun yok burada. Senin bir seçim hakkın olmadan seni tutmuş seçmişler.
Sən robotsun. Sən robotsan.
Aynen. Sen robotsun yani. Şu an sen başkası tarafından idare edilen bir robotsun.
İnsan deyil.
Aynen adama bunu demiş oluyorsunuz. Çünkü adam ne diyor? Ya diyor, aa demek ben seçilmişim. Yok, o zaman ben istemiyorum olsam nasıl yani? Ben istemiyorum ya, gitmek istemiyorum kiliseye. E ben seçilmişim. Acaba başıma neler gelecek? Acaba başıma ne kötülükler gelecek? Hani ben seçilmişim ya. E kiliseye gitmek istemiyorum. Acaba başıma ne kötülükler gelecek? Demez mi adam? Der ya. O yüzden de arkadaşlar bakın biraz aklınızı başınıza toplayın lütfen. Dünyanın en kötü şeyi yarat, yaratılmış olduğunuz Tanrı'ya, sizi yaratan Tanrı'ya Yani e, iftira atmaktır. Dünyada yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden birisi.
Mən bilirsiniz nə demək istəyirəm? E, yəni çox ehtiyatlı olun. Bu e, kitabla, yəni kitabdan hər kəs ki bu izah eləmək istəyir, açıqlama vermək istəyir kəlamı.
Evet.
Çox ehtiyatlı olun, əziz dostlar. Çox ehtiyatlı olun. Bir dənə yanlış anla açıqlamanı verərsiniz, bütün bu yeni gələnlər yanlış başa düşər. Bu Tanrının önündə çox böyük bir günahdır və Tanrı da bunun üçün nə demişdi? Yanlış məlumat verəni
Aynen boynuna bir tane taş bağlasın, atsın kendini çukura daha iyi.
atsın, yəni ay sağ olun. Onun üçün də e, yəni e, bu ədəbiyyat kitabı deyil və məktəbdə, orta məktəbdə orta məktəbdə ədəbiyyat müəllimi, yəni universitet qutaran müəllim e, e, başa salmaq, yəni tarixi zadı deyil.
Yani yani edebiyat kitaplarını bile siz bu şekilde yapamıyorsunuz ki arkadaşım.
Bu e, duxnavenni, yəni ruhani bir kitabdır və ruhani bir insan bunu açıqlaya bilər və hər kəs atmasın özünü. Siz, mən məsələn, mən e, açıq-açığından, utanmadan, çəkinmədən deyə bilirəm ki, mən bu kəlamı açıqlaya bilmirəm. Bilmirəmsə bilmirəm. Bu ən, bu ən gözəl cavabdır, əziz dostlar.
E ben de
Mən bunu bilmirəm, amma bir bilən tanıyıram, ondan gəlin soruşaq. Mənə sual verəndə bilmədiyim şeyə atılıb, ya özümü bilərək kimi göstərim, xeyr. Mən dua eləyə bilərəm sənin üçün. Mən bir Tanrını tərifləyib ilahi oxuya bilərəm səninlə bir yerdə. Amma kəlamı, hansısa kəlamı indi açıqlaya bilərik. Amma elə kəlamlar var ki, burada onun açıqlamasına biz atılıb ortaya deyə bilmərik ki, biz bunu bilirik, cavab verə bilərik. Bunu öyrənək, yəni həlimlik olsun bizdə. Bilmirəm, açıqlaya bilmirəm. Buna iznim, icazəm yoxdur.
evet. Ben şimdi
Bunu deməyi bacarmaq.